on sekizinci sorudayız. Bize bir üçgen verilmiş. B açısının ölçüsünün en küçük tam sayı değeri kaçtır? Ne diyor? A C büyüktür B C. A C şuradaki uzunluk B C'den büyüktür diyor. B C'den. Şimdi ikisi eşit olsaydı ne olacaktı? Ona göre çözeceğiz. İkisi eşit olsaydı burası seksen olduğuna göre yüz seksenden seksen ikiyi çıkarırsak ne olacaktı? doksan sekiz. Eşit olsaydı ikiye bölerdik. doksan, şey elli, kırk dokuz, kırk dokuz diye paylaşırlardı. kırk dokuz, kırk dokuz. Ama ne diyor? A C daha büyüktür. Şunun. O zaman buradaki açı ne olacak? Daha büyüktür. kırk dokuz olmaz o zaman. Çok büyük olmasın. En küçük dediği için elli yaparsak yeterli olur. Evet, geçelim on dokuzuncu sorumuza. on dokuzuncu soruda ne vermiş bize? Uzunca bir soru. Bir üçgen verilmiş, hipotenüs açıklanmış. Ahmet merdiven beş santim uzunluğundaki özdeş kibritleri uçuca ekleyerek aşağıdaki şekilde ne yapıyor? Elde ediliyor. Bunları ekliyor. Bu şekilde elde ediliyor diyor ona göre. Ahmet yukarıdaki şekilde elde ederken belli bir dizilim kuralına uyuyor ve elli altı nedir? Adet özdeş kibrit çubuğunu kullanarak A noktasından F noktasına ne yapıyor? Ulaşıyor. Buna göre diyor A ile F arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Buradakini soruyor. Şimdi önce bir bir, sonra iki iki, sonra üç üç, sonra ne olacak? dört dört kullanacak. Çünkü örüntüsü bu. Şimdi bir kaç tane kullanacak? elli altı. elli altı toplamları şimdi ikiye bölelim. Çünkü bir bir kullanırken iki tane. üç iki iki kullanırken üç tane. ikiye bölersek yirmi sekiz olur. Toplamları yirmi sekiz olan nedir? bir artı bir bir, yirmi sekiz yapmaz. Böyle bir artı iki artı üç kaça kadar? N'e kadar dersek. dört olsa on olur. bir artı iki artı üç on. beş olsa on beş, altı olsa yirmi bir, yedi. Demek ki yediye kadar gidecek böyle. Yani en son yediye yedi yapmış, kullanmış olacak. En sonunda yediye yedi. Şimdi bu taraftan yedi tane kullanacak. Bu taraftan da ne, kaç tane kullanacak? yedi tane. Çünkü buradan, buradan bir tane kullanacak. Buradan iki tane, buradan üç tane. Böyle yediye kadar. O zaman bu taraf ne olacak? yirmi sekiz. Bu tarafta yirmi sekiz. O zaman üçgenimiz ne oluşacak? yirmi sekiz, yirmi sekiz. E o zaman burası ne olur? yirmi sekiz kök beş olur. yirmi sekiz kök iki. Pisagor alırsak yirmi sekiz kök iki. Bir de bu çubukların boyu beş santim. O zaman bunu da beş ile çarpacağız. beş ile çarptığımızda ne olur? yüz kırk kök iki. Cevabımız yüz kırk kök iki olmuş olur.
Evet. Bir sonraki sorumuz, son sorumuz yirminci soru. Buradaki son sorumuz yirminci soru. Evet, bir üçgen verilmiş. Üçgen eşitsizliği açıklanmış. Yarıçapın çevresi formülü verilmiş. Nedir? iki çarpı pi çarpı r. Çevre uzunluğu çap uzunluğu demiş. sekiz santimetre olan çember şeklindeki bir ip verilmiş. Bir ip şekil birdeki gibi herhangi bir yerinden kesiliyor ve şekildeki gibi ne diyor? Doğru parçası elde ediliyor. Şekildeki gibi. Bunun gibi. Şekildeki doğru parçası düzgün üçgen oluşturmak için şekildeki gibi üç parçaya kesiliyor. Bu parçanın uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı dönüyor. Buna göre oluşturarak üçgenin herhangi bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi çapını vermiş. O zaman yarı çapı ne olur? dört. Çevresini bulalım. iki çarpı pi'miz üç, r'miz dört. Çarparsak ne olur? sekiz, yirmi dört olur. Demek ki bu uzunluk yirmi dört olur. Buna göre diyor hangisi olamaz? Bu uzunluklardan hangisi olamaz? on iki olursa ne olacak? on iki olursa geriye on iki kalır. Ee, bir diğerlerinin toplamı on ikiden fazla olmalı. O zaman bu olamaz. on bir olursa. E, on bir olursa geriye on üç kalır. Diğer ikisinin toplamı bundan büyük. Üçgen eşitsizliği ne yapıyor? Sağlamış oluyor.